Mobil videosundan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz arkadaşlar. PUBG'ye biliyorsunuz ki Mecha Fusion diye bir mod geldi. Bir 5-10 gün önce çok güzel bir mod. Arkadaşlar yani çekemedim 80. Buraya mı atlasak? Arkadaşlar buraya bir atlayalım. Bir şey olmaz ya. Atlamasak ne olur ki? Korkanın çocuğu olmaz. Arkadaşlar kötü oynarsam çok özür dilerim. Çünkü daha şu an yeni girdim. Biliyorum modu. Oynadım arkadaşlar. Ama sadece şu an bugün ilk defa girdiğim için, birkaç gündür girmediğim için şu an alışamayabilirim arkadaşlar. Hiç alıştırma yapmadan girdim. Hiçbir videolarımda zaten alıştırma yapmıyorum. Kaç mı? Süzüleceğiz mecbur ya. Yere atlayıp bot varsa bot öldürüp silahını alıp iple çıksam daha kötü olur. Belki de yukarıda kişi vardır, beni vurur arkadaşlar. Yani o yüzden mantıken of çok kötü. Arkadaşlar durun. Seni ben bir alayım. En azından bir kill yeter. Arkadaşlar İçimden bir his öleceğim ya. Kendime hiç güvenmiyorum.
Arkadaşlar çok kötü attık. Arkadaşlar iki kişi bulunuyor. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şöyle iki silahımızın da mermisini biz hazırda tutalım. Ne olur ne olmaz şimdi. 3 seviye kask tamam. Ne? Mermimiz, bombamız, kit falan. Hep hazır olsun. Şey yokmuş, güzel. Arkadaşlar ya. Gerçek sandım. Arkadaşlar temizlersem ilk defa temizlerim ha. Çok kötü ya. Ekran. Kit. Bir tane kit. Arkadaşlar vallahi çok tedirginim. 4 kill. Güzel, güzel bir başlayalım yani. Tamam.
Seni aldım. Ve tek. Arkadaşlar temizledim burayı. Şimdi ben... Oh. Çok güzel 5 kilo aldık. O kadar iyi değil ama şurayı açalım arkadaşlar bir. Bir mekayla havalanalım diye düşünüyorum. Şöyle. Arkadaşlar vallahi ellerim terledi ya. Çok tedirgin. Tedirgin ediyor yani. Biz arkadaşlar bu meka gelene kadar biz bir canımızı fullleyelim. Ne olur ne olmaz mekamızı bir de patlatırlar. Arkadaşlar siz belki ilk defa robot görüyor olabilirsiniz ama ben ilk defa görmüyorum. Bunu izleyenler ilk defa görmüyordur yani. O kadar değil. Değil arkadaşlar ya. Loot'umuz iyi mi? İyi ya. Ama burada robot, ama burada çıkınca 4 sandık çıkınca loot'umuz büyük ihtimalle bir AVM falan olur. AVM çok güzel. Beklerim yani. Kimse sıkmaz bana ya. Sıkamazlar diye düşünüyorum. Arkadaşlar ben bugün şunlara bakıyorum. Bir FAMAS yok, istemem. Yine FAMAS. Uf kardeşim bu ne ya? Ben ne yapayım kardeşim lootları ya. Sana at var ya. Durun arkadaşlar. 3 tane bırakalım yani. Bir şey alalım yine de. Bomba. Lazım bize bir tane. SKS ama şu çantamda yor yok. Ne? Burada mini topur. Sen bırakmak mı zorundayım aslında? PP19 biz onu ya, biz onu. Bıraksam mı arkadaşlar? Çünkü mermisi yok. O MK ile havalandıysa Yuşa Saraç'ta havalandı. Hadi bakayım. Dikkat et, Yuşa Saraç bir MK ile havalandı. Arkadaşlar bu yazı çok güzel ya. <clears throat> Bu.
Çok güzel arkadaş. Çok seviyorum şu mekayı ya. Arkadaşlar bir 15 kill bekliyorum ya. 15-20 kill alırız. Şu adamlara rushlayalım. Biz tekrar temalı bölgede. Temalı bölgede kimse yok ki. Evet arkadaşlar, tek ben varım yine. Arkadaşlar zıpla. Şöyle bir arkadaşlar şey yapalım. Biz bir kit basalım yani şurada. Hadi öldürsene lan beni, ben senden korkanım. Senden korkan senin gibi olsun. Adama bak, bir de bana rushlamıyor. Hem sıkıyor hem rushlamıyor. Nasıl bir erkeksin lan sen? Sen nasıl bir erkeksin? Erkek sen nasıl bir erkeksin oğlum? Bu arada şimdi sana var ya, öyle bir yapacağım ki şimdi. Bekle. Gel gel. Nerede bu arada o araba? Ses kasamadım. Bana mı sıkıyorsun sen? Allah çarpsın ki ağlattım seni, bekle. İlk önce dur, dur, dur. Bir ver bana. Bekle. Seni ben bir ezeyim, aklın başına gelsin. Dur, çok kaşındın sen. Seni al bir. Şu zamana kadar arabadan çıkmadık. Ağlatmayalım dedik. Yanlış yaptık herhalde. Bak oğlum. Seni öyle bir ağlatırım ki. Sıkmayacaktın bana. Arkadaşlar kendileri kaşındılar yani. One man squad girelim dedik. İyi ki de böyle girmişiz en azından. Kilimiz iyi. İyi mi ya? Canım şeyim. Canım PP19 Bizon'um. Bizon'um, seni atmak zorundayım ya. Bizon'u çok seviyorum.
Bekle. Sana ben bir güzel şekil şukul yapayım, dur. Gel gel. Neredesin? Oldu mu? Of arkadaşlar. Bak canlanma kartı, sakın gitme lan. Gitmedi, tamam. Öldüm lan bu. Ağzınızı ettim, bekleyin. Bekleyin. Ben varım oğlum burada. Yeneceğim sizi, ağlatacağım. Kuduracağım. Kudurtacağım sizi. Bekle. Sakın öyle bir meka ile hava mekayı almaya çalışma. Seni var ya, seni bir güzel öldüreceğim. Ben şuraya bir ineyim. Ne oldu lan? Sen git. İlk önce sen de git. Sen de git. Al sana tertemiz 1v3. Orada mı pustun sen? Nasıl görmedim ben onu arkadaşlar ya. Çok kötü ya. Biri bir kakar mı arkadaşlar ya? Sizce arkadaşlar bir livik daha akar mı? Bir livik akar mı? Arkadaşlar biz bence 7 kille bu videonun sonuna gelelim. Bir sonraki videomuzda bu video çok güzel bilgi görürse söz veriyorum. Erangel yargı dağıtacağım arkadaşlar. Videoya like atın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın. Hoşçakalın ve bay bay. Kendinize iyi bakın.